Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Spider-Man iki binin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Evet abi, e, kostümü değiştirdim. Neyse uzatmaya devam edelim de. Arkadaşlar kostümü değiştirdim. Yorumlara da yazmıştım zaten sebebini. Yani bu bölümlük bunu kullanacağım, yani klasik kostümü. Bir dahaki bölüm belki yine diğer kostüme geçebilirim. Aa bak, psikopat kızı kaçırdı işte. Aa. Mary Jane. Mary Jane. Hadi Spider-Man diyor. Şu işi bitirelim artık diyor. Bu mu lan bunun şeyi? Evet. Neredesin oğlum? Hoba. Neredesin? Neredesin lan? Allah. Tut bakayım. Aa burada. Hop hop hop, sakin. Sakin amcaoğlu. Nereye gitti bu ya? Şu abi şu oyunda da işte sevmediğim bir özellik şu. Kamera açısını değiştiremiyorsunuz ya. Ayar oluyorum abi, deliriyorum ya. Ağları alalım. Alabilirsek tabii. Heh. Neredesin lan? Tut. Bunu da tut. Güzel. Nerede bu psikopat? Arkamda lan herif. Abi attım ama ya. Aha. Bunu da tut. İşte be. Ya abi yapamadım ya. Neyse. Lan bir de tasty diyor, lezzetli diyor. Yamyam mısın oğlum sen? Hop hop. Ha. Yalnız ağımız da azalıyor ya. Şuradan. Heh, aldım. Baba. <laughs> Neredesin oğlum? Nereye açtı bu? Ha, tamam. Adam akıllı çık ya.
Ah! Kaçma! Bunu da tut. Geber! İşte bu kadar dostlar.
Why did you come back?
Of be, ne koyduk be.
No, Spider-Man.
Bu sefer kötü çocuk sensin diyor.
Think, think back to that day.
Abi bir tane daha vurdu.
I was with you in the crowd. Imposter Spider-Man was on stage. He burned both of us. Now we fight against each other.
Ya bu şey olaya bağlı, baştaki olaya. Bizim yerimize geçen Spider-Man var ya.
Mary Jane.
Aha. Kurtardı ya la kızı.
Our bad? Our bad? I'm gonna kill you!
Peter Parker! Just get me out of here now!
Evet.
Coming, honey! So, we're partners, but only for now. After we bust those tech thieves, it's payback time for kidnapping my wife.
<laughs> Adamlar düşmandı, iki dakikada dost oldular lan.
Whatever. Now, the imposter was a shapeshifter, so that means it was either Mysterio or the Chameleon.
Chameleon was our idea. We thought of that.
Tell me this, Einstein. Who could have wanted to steal Octavius' technology?
Oh, oh, we know, we know.
Who?
The Submariner.
Submariner? Get serious, will you?
The Mighty Thor.
Are you out of your mind? Don't answer them.
Uh, Galactus.
Forget it, Eddie. I need Jameson's help on this. We're going to the Bugle.
Arkadaşlar bu kötü Spider-Man'in ileride kim olduğunu öğreneceğiz. Zaten bazılarınız biliyordur.
Bonehead. When I go to Season, we're going to use his computer database.
Are we gonna surf the web?
Let's just go, okay?
Evet. Hayır abi, kaydetmiyoruz. Abi işte bak, burası berbat bir yer.
Here it is, the records room.
Surf the web, surf the web.
Shut up, Brock. We don't have time.
Wait, could it be?
What?
Yes. We sense our other.
Evet bekle dedi, bir şeyler var dedi burada.
Who sense who?
The symbiote known as Carnage. We must stop him.
Now?
Ha, Carnage'den bahsediyor. Onu durdurmalıyım diyor. Carnage'i biliyorsunuzdur. Bu kırmızı var ya.
More noise. I keep breaking and entering here.
Bu Venom'un kırmızı versiyonu.
Spider sense tingling. Now what? Spidey, whoever's behind all this. Got symbiotes.
Evet arkadaşlar, bunlar da bu kertenkeleler kadar yani berbat bir şey. Hatta onlardan daha da beter yani.
These symbiotes must be looking for human hosts.
Plunging into battle with symbiotes other than Carnage and Venom? And hostages?
Evet.
Old Webhead's got his work cut out for him today.
Şöyle bir yukarı çıkalım da. Heh. Bak bak duvarlara da tırmanıyor, görüyor musunuz? Bu arada ağım yok abi ya. Ben ne yapacağım? Lan neredesiniz lan? Ya gel adam akıllı döveyim seni ya.
Hmm. Bet that controls the air conditioning.
Nereye gittin? Ya var ya. Arkadaşlar gerçekten bunlar çok güçlü ya. Of. Anca geberdim. Evet şimdi bu reynileri kurtar dedi bize de. Şu ne? Ya atıyormuşuz bunu, tamam. Neyse atalım şöyle de. Şuralarda bir şeyler var mı bakalım. Bir canman ama yok mu ya? Bura nereye gidiyor? Lan.
Web attacks.
Yürü git lan. Nereye gidiyor ya abi? Baksanız abi ölmüyor. Lan lan. Ya ama var ya şimdi. Oğlum. Allah Allah. Önceki oyunda bu kadar yanmıyordum ben ya.
The record.
Dediğim gibi arkadaşlar bu oyun daha zor. Geç abi buraları. Abi yine gebereceğiz bu. Aynısı olacak yine. Hiç gerek yok aynı senaryolara. Lan neredesin? Bir adam akıllı döveyim seni. Gel şuraya. Ay senin ya. Ne... Neyse arkadaşlar bunu ben dövmeden gideyim bakayım. Gelecek mi peşimden? İnşallah gelmez de. Geliyor herhalde.
I've never seen this
Ya bir tane şey olması lazımdı işte. Şu an burada yok galiba. Alevli bir ağ oluyordu bunlar. Tek vuruşta atıyordunuz böyle. Hayda.
I gotta get out of here.
Bunlar rehinelere falan vurmuyor değil mi ya?
Web attacks just aren't
Neredesiniz lan? Ya abi ya var ya sizle uğraşamayacağım ha. Dur abi bunu, bunun bir taktiği vardı sanki şöyle de. Bir kaçmasalar paso. Bunu böyle ağlayıp dövüyordunuz. Aynen böyle daha iyi. Nereye gidiyorsun oğlum? Bir döveyim seni adam akıllı. Gel şuraya ya. Bakın bunu böyle. Hele şükür. Tamam onu taktiğini şimdi hatırladım ya. Bu diğerleri geliyorlar mı? Ya neyse uğraşamam şimdi. Onlar diğer tarafta kalmış.
Oh, yeah. I bet there are no symbiotes here.
Abi ya.
Air conditioning? The fan will break me free. Please help me.
Geber lan. Oğlum. Abi aşırı yani gereksiz güçlü yapmışlar bunları ya. Ciddi söylüyorum gereksiz güçlü yapmışlar yani. Bu kadar güçlü yapmanıza gerek yoktu abi. E şimdi ne yapacağız? Yo böyle gitmiyor burası.
Carnage and Venom weren't enough.
Nereye geldik lan böyle? Arkadaşlar şu an ben de ne yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Gel gel. Ya abi vallahi bunlar tam bir baş bela. İn lan aşağı. Oğlum bak. Neyse. Aa açtım burayı.
Come to the basement.
Yallah aşağı atabilir miyim? Hoppa. Hayır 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 ölemem.
Impact webbing needs a little more oomph.
Abi ölmememiz lazım ya. Oğlum bir geberin artık be. Gebersiniz iyi olacak bak hakikaten. Bura ne oluyor şimdi? İnceleyeceğim de şurayı. Hele şükür. Tut lan sen de şunu. Hele şükür be. Yukarıda ne var ki?
I must have missed one of the switches.
Ha. Düğme, düğmeleri aktif etmedim dedi. Nerede vardı ki abi onlar ya? Ha şun bak şu var.
What is this stuff?
Ha.
Thank you for saving me.
Tamam abi onu kurtardık. Çok güzel. Şimdi bakalım yapacak mı? Ama ne alaka ki orada. Neyse bakalım şöyle bir.
Must have missed one of the switches.
Ha tamam tamam. Demek ki başka bir şey de aktif etmemiz gerek. Bunu böyle bir de kapatıyoruz ya, ne gerek var ya. Şöyle ben bir çıkayım abicim. Tamam. Neyse oraya hiç dokunmayalım abi. Gebermeyelim şimdiden yine. Abi biz niye aktif etmedik ki ya? Biz bir şey aktif etmemişiz ama niye? Allah Allah. Abi biri yardım istiyor. Şuradan geliyordu sanki sesler ya. Aha. Spiderman'ın kafada bir şeyler yandı. Abicim ne yaptı?
Allah Allah. Aa, şu içeride bir şey var. Ulan be.
I am your biggest fan.
Yarım saat dolandık boş yere ya. Neyse. Tamam, bu dayıyı da kurtardık. Hmm, o havalandırmadan. Abi var ya. Şu an bildiğin çok affedersin salağa bağladım ya. Lan lan lan. Aa, ölmüyoruz lan.
Golden.
Ha iyi, ben öleceğiz zannediyordum var ya. Ha, şuradan çıkmıştık değil mi? Yo. Şuradan mıydı? Hadi artık gidelim şuradan ya. Heh. Hele şükür, hele şükür.
If there are two things symbiotes hate, it's sonics and fire. And I'm fresh out of both. Guess I'll have to go the old-fashioned way.
Allah. Tut lan.
Let me fix and start cutting again.
Neyse abi duvara tırmanalım da. Oha oha. Ne oluyor ulan?
The elevator stopped.
Evet, asansör durdu diyor da. Şöyle bir atlayalım bakalım.
Need to get the elevator moving again.
Asansörü yeniden aktif etmem lazım diyor. Spider-Man Reis öyle diyor yani. Sen yeter ki iste reis de şimdi nasıl aktif edeceğiz? Oğlum ben ne yapıyorum böyle ya? Boş yere kalkanları harcıyorum ha.
Ya abicim ama bak yine gebereceğiz. Saçma sapan. Ya abi. Ya yok artık ya. Yok artık cidden var ya. Sinirlendim ha.
There are two things symbiotes hate. It's sonics and fire, and I'm fresh out of both. So, the old-fashioned way. Just aren't cutting it.
Aa aşağı, aşağı uçtu ya. Aa o duruyor hala. Geberin lan artık. Hele şükür be.
The elevator stopped.
Tamam aynı hikaye yine.
Need to get the elevator moving again.
Abi canı almamız lazım. Yine ölmeyelim. Hop. Güm.
Doesn't seem to work on these guys.
Abi cidden gereksiz güç verilmiş bunlara ya. Evet şuraya bir daha çıkacağız şimdi. Aa burada da var. Şunu şöyle aşağı bir gönderdik mi? Evet. İşte bu. Neredesin lan, gel. Tamam. Bak çekilmiyor herifler.
That weapon a little more oomph.
Hele şükür be abicim. Açabildik be sonunda.
I better try the other door.
Ha, diğer taraftan denemem lazım diyor. Tamam buradan deneyelim bir de.
Ah, the elevator started again.
Evet, yine çalışıyorum diyor. Atlayalım. Woohoo! Baba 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 baba. Oha! Siz nereden çıktınız oğlum? Ben size çıkın dedim. Ya abi burada oha bug'a girdim. Ha? Arkadaş ne asansörmüş be. İnin bitmedi. Yine mi şey aktif edeceğiz? Neyse iniyorum aşağıya. Hak.
The further I go, the more there are.
Abi iki, iki yetek olmuyor mu bak? Oğlum bak adam mısınız ama? Üç kişiler bir de üç. Ben kaçıyorum gençler, kusura bakmayın. Kaçabilirsek tabii. Evet dostlar, ne yapacağız ya? Nasıl bir taktik yapsak? Neyse dalayım bir de ama. Kaç.
I better try the other door.
Diğer kapıyı denesem iyi olur diyorsun da Spiderman. Adamlar ağzımıza etti affedersin. Sen hala şu onu bunu şunu yapsam diyorsun. Hele şükür. Geber lan artık. Geber. Abi gebermiyor. <laughs> Allah. Abi gerçekten gereksiz güç vermişler ya. Yani. Arkadaşlar vallahi öyle gereksiz güç vermişler bunlar ya. Bitiyor mu bu? Ha. Biz ne hıyar gibi uğraştık orada ya.
Ee, o- Evet arkadaşlar, en iyisi e, burada sonlandıralım bölümü. Gerçekten çok belalılar. E, mümkün olunca video atmaya çalışıyorum. Ee, daha diyeceğim bir şey yok. Abone olun, yorum yapın. Paylaşın videoyu. Paylaşmazsınız da beğenmezsiniz canınız sağ olsun. Hoşça kalın.